Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden Sweet Bonanza 1000'deyim. 25K'lık güzel bir kasam var. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun olur. Kendime bol şans, size iyi seyirler diliyorum. Şöyle 5K'ya hemen basarak ilk oyunuma giriyorum. Umarım bol kombolu, bol çarpanlı bir oyun çıkartabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Grand Paşa'dayız. Grand Paşa'dan herkese 500 TL nakit etkinliği var. Yapmanız gereken tek şey, bu etkinlikteki tek şart arkadaşlar, benim videomun altındaki yorumlar kısmında bulunan Betmatik linkinden üye olmak. Yorumlar kısmına sabitlediğim linkten içeriye girerek Betmatik'i rahatlıkla bulabilir, üye olabilirsiniz arkadaşlar. Abi 5 spin boş geçtin. Şurada güzel bir combo yap. Yani işte zarardan kar ettik şu an. Şu 5 spin'i değerlendir artık. Oğlum hadi lan. Ya abi yükseleceğim ufaktan şöyle. Ver 9.5. Hadi Bonanza kendine gel. Ya hadi ya. Oğlum şunu yapma be. Lan şunu yapma lan. Güzel be, sonunda ya. Sonunda indirdi o çarpanı. Sonunda indirdi. Sonunda indirdi o çarpanı. Çarpan düşük. Combo yaptın da çarpan çok düşük. Abi combo gerçekten çok güzel. Ama gel gelelim 11 çarpan. Yine de fena değil abi. Yine de hiç fena değil. Şöyle bir şey yapacağım ben. Düşeceğim abi. Düşeceğim, düşeceğim. Farmdan devam edeceğim. Bir oyun almaya çalışacağım bakalım. E patla hadi. Ver mavi. Oy geldi morlar. Maviler de geldi lan. Güzel. Güzel combo. Üzümler, elmalar, elmalar, elmalar. Tekte kaldı elmalar.
Kalp gelirse manyak olur diyecektim ama maalesef. Hadi bir oyuna at be abicim ya. İki şeker üstüne çıkmıyor abi. İki şekerin üstüne çıkmıyor. Hiç oynatmaya niyeti yok. Elma yeşili indir, farm parası çıksın. Güzel. Güzel işte böyle. Oy. Devam et lan. Devam et komboya.
Çok güzel be. Sonunda lan. Sonunda attı oyunu. Hadi devam et abi. Aldığımızın hepsi kar. Aldığımızın hepsi kar abi. Çünkü aldığımız karla farmlıyorduk zaten. Girdik oyuna. 20'lik bonustan da olsa oyundayız. Yani ödemek istesen ödersin şu an. Çarpanı yükseltmen gerek burada. Çarpanı yükseltmen gerek abi. 3 spin kaldı. Hadi lan yap bir şeyler. Lan kaydeder bir ödeme yap lan. Ver karpuzu. Abi devam et işte ya. Gözünü seveyim. Devam et kombona. Yok abi. Bir cacık vermedi. Bir cacık vermedi. Dur abi yeter 20 liradan farmladığımız. 30'dan farmlayalım biraz daha. Nice lan. Ardı ardına oyun. Hadi oğlum ya. Hadi bari bunu değerlendir bak. 20'den girdik değerlendirmedin. 30'dan girdik bari bunu değerlendir. Ya abicim bunun için mi attın oyuna ya? Gerçekten bunun için atmış olamazsın ya. Lan hadi lan. 25.000'le başlamıştık. Kasa hemen hemen 33.000'e yaklaştı. 30 liradan daha da atmaz ki oyuna. 45'ten farmlayacağım. Morlar bir gelse. Çok iyisin be. Çok iyisin be. 33.400. 3 şeker.
Arkadaşlar 33.000'in altına düşürmeyeceğim kasayı. 33.000'in altına düşürmeyeceğim. O yüzden ben kaçıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.